Bu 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 Arkadaş Yurduma alçakları uğratma sakın Siper et gövdeni Dursun bu hayasızca akın Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın Kim bilir belki yarın ben... Belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, kanı. Kuşun altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun. Incitme yazıktır atanı. Yazıktır. Verme, verme. verme. dünyalara alsam da bu cennet vatanı. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, bizim iman dolu göğsümüz gibi serhaddimiz var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek kalmış canavar. Hangi bize zincir çıkacakmış? Şaşırız. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal! Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal! Ebedi ırkıma hilal. Hakkıdır, hakka tapan milletimindir istiklal! Turban olayım çehrine ey nazlı hilal.